Bu arada çalgıcı Kör Abuzer'den sonra bir çınar daha devrildi. Aziz Çelik Hoca bugün sizlere ömür diyor.
Yapma ya.
Adıyaman'dan saygılar diyor.
Allah Allah.
Bu haberi hani canlı yayında vermiş olmayalım isterdik ama
Ha. Ya şaka da yapıyor olabilirler o.
yok, Aziz Çelik Hoca bugün sizlere ömür diyor.
Kim gönderen?
Adıyaman'dan Onur Sarıgül.
Ya, şaka yapıyor.
Ciddi mi?
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Abi ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi mi abi?
Tabii ya. Adıyaman'da böyle birbirine öne salaca gönderen, çok sahibine yaramayan adam var. <laughs> Bu da onlardan biri. On, İnşallah gerçek değildir.
Eyvallah.
Aziz Hoca.
İnşallah diyelim.
Ya Adıyaman'dan bizi izleyen varsa söylesin.
İzleyen varsa
Aziz Hoca sağ mı? Allah sağlık versin. İnşallah öyledir.
Şimdi belki ömrü tazelenmiştir.
Aziz Hoca mail atabilir. İşte o demin atan <laughs> Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur diye.
Aziz Hoca zor ki internet kullanabilsin. <laughs>
Abi şimdi böyle diyorsun ama eminsin değil mi? Biz konuşuyoruz, gülüyoruz ama. Ya vallahi Adıyaman'dan bizi izleyen varsa arkadaşlar,
Ya
Aziz Hoca hakkında ne olur?
e, Aziz Hoca hani Allah selamet versin, sağ mıdır yoksa rahmete mi kavuştu?
hoca dediği de çalgıcı. <laughs>
<laughs> E hoca abi.
Hoca evet, çok mühim bir hoca üstelik.
Hoca. İbrahim Doğru diyor ki
Bütün yönetmenlere hoca diyoruz, kimse hiçbir şey demiyor da çalgıcıya niye söylemiyoruz?
İbrahim Doğru diyor ki susturun şu tatlı dilli sosyalisti, bizim gibi dincilere isyankar dindarlara da sosyalistliği sevdirecek diyor. <laughs>
Oo kardeşim sen de öyle iki güzel lafa kanıp da
Bu kanma aman diyelim.
Amana, amana dininizin kıymetini bilin.
so işimiz var.
Peki Meryem şarkısının öyküsü gelmiş.
İki lafa kanıp da adam.